İnsani bedeli. Düşünsenize, iki yüz otuz dokuz kişinin ailesi. Onlar için on yıldır tek bir gerçek var. Beklemek. Cevapsız sorularla beklemek. Sevdiğiniz birini kaybetmek korkunç bir şey ama sevdiğinize ne olduğunu bile bilmemek, bir mezarının bile olmaması, bu bambaşka bir acı. O aileler için zaman sanki o gece donup kalmış gibi. Ve belki de bu acıyı en iyi anlatan detay şu. Ailelerden bazıları on yıl geçmesine rağmen hala kayıp yakınlarının telefonlarına mesaj atıyor. Belki bir gün bir sinyal gelir, belki bir iletildi işareti belirir umuduyla. İşte bu, kelimelerin tükendiği yer. Psikolojide bunun bir tanımı var. Belirsiz kayıp. Yani ne tam olarak yas tutup vedalaşabiliyorsunuz, ne de umudunuzu tamamen kesip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Sürekli bir arafta kalma hali. İşte M H üç yüz yetmiş ailelerinin on yıldır yaşadığı tam olarak bu. Ve sonunda hepimizin aklına aynı soru geliyor. Hint Okyanusu bir gün bu sessizliğini bozacak mı? Teknoloji o kadar ilerleyecek mi ki o derinliklerdeki sırrı bize verecek? Yoksa M H üç yüz yetmiş modern zamanların çözülemeyen en büyük gizemi olarak sonsuza dek hafızalarımızda mı kalacak?